Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi. Redoks tepkimeleri denkleştirilirken iki yöntemden söz edilmekte. Biri değerlik metodu, bir diğeri yarı tepkime yöntemi şeklinde karşımıza çıkıyor. Biz bu dersimizde değerlik metodu üzerinde duracağız. Sebebi daha pratik, daha hızlı bir yöntem olduğu için. Değerlik metodu ile denklem denkleştirilirken şu işlem basamaklarını uygulayacağız. Birinci işlem basamağımız tepkimede verilen değerlikler karantina altına alınır. Şu günlerde çok duyduğumuz bir ifade, ne anlama geldiğini asidik ve bazik ortam denkleştirmesinde açıklayacağız. İkinci basamak her bir elementin değerliği bulunur. üç. İndirgenen ve yükseltgenen atomlar bulunup alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için önlerine uygun katsayılar yazılır. dört. Girenler ve ürünler tarafındaki indirgenen ve yükseltgenen atomların sayısal eşitliği sağlanır. beş. Ortam nötr ise diğer atomların da sayısal eşitliği sağlanarak işlem tamamlanır. altı. Ortam asidik ise H artı ile yük denkliği, H iki O ile hidrojenin sayısal eşitliği sağlanarak işlem tamamlanır. Ve yedi. Ortam bazik ise O H eksi ile yük denkliği, H iki O ile hidrojenin sayısal eşitliği sağlanarak işlem tamamlanır diyoruz. Şimdi bu saydığımız işlem basamaklarımızı örneklerimiz üzerinde tek tek uygulayalım. Nötr bir ortamda verilen bir tepkime denkleştirilirken birinci basamak tepkimede verilen değerlikler karantina altına alınır demiştik. Ancak bu karantina işleminin asidik ve bazik ortamlarda uygulanacağını belirtmiştik. O yüzden bu basamağa geçerek her bir elementin değerliği bulunur ifadesiyle devam ediyoruz. Buna göre karbonumuzun girenler tarafındaki değerliği sıfır elemental halde olduğu için hidrojenim artı bir, oksijenim eksi iki olduğundan azotumun değerliği artı beş olarak hesaplanır. Oksijenim eksi iki olduğundan karbonum artı dört olarak hesaplanır. Yine oksijenim eksi iki olduğundan karbonum artı dört, oksijenim eksi iki, hidrojenim ise artı bir şeklinde tüm elementlerimizin değerlikleri hesaplanır diyoruz.
Bir sonraki aşama indirgenen ve yükseltgenen atomlar bulunup alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için önlerine uygun katsayılar yazılır demişiz. Bu anlamda karbonum sıfırdan artı dörde dört elektron vermiş, yükseltgenmiş. Azotum artı beşten artı dörde bir elektron almış, indirgenmiş şeklinde ifade edebiliriz. Girenler ve ürünler tarafındaki indirgenen ve yükseltgenen atomların sayısal eşitlikleri ve alınan verilen elektron sayılarının eşitlenebilmesi için şu basamakları uygulayacağız. Verilen elektron sayısı dört. Alınan elektron sayısı bir. O halde şu grubun önüne dört, karbonun önüne bir yazdığımızda böylece bir kere dört, dört elektron verilmiş, dört kere bir, dört elektron alınmış olur. Şimdi indirgenen ve yükseltgenen atomların sayısal eşitliği, karbon burada bir tane olduğu için buraya bir, azotun burada dört tane olduğu için buraya dört yazdıktan sonra ortam nötr ise diğer atomların da sayısal eşitliği sağlanarak işlem tamamlanır maddesi gereği hidrojenim burada dört tane olduğu için H iki O'mun önüne iki yazıyorum. Böylece hidrojenimin sayısal eşitliğini de sağlamış oldum. Oksijen yaptığım işlemin bir nevi sağlamasıdır. Örneğin ürünler tarafında iki oksijen burada, sekiz burada, on, iki de burada on iki oksijen varken girenlerde de on iki oksijen olduğundan tüm tepkime denkleşmiş olmaktadır. İkinci örneğimiz yine bir nötr ortam denkleştirmesi şeklinde karşımıza çıkmakta. Burada yine önce elementlerin değerliklerini bulacak olursak gümüşüm girenlerde sıfır iken üründeki gümüşüm artı bir değerlik almakta. Azotum girenlerde artı beş, üründe bir yerde artı beş, diğer tarafta ise artı iki almaktadır. Beni ilgilendiren kısım değerliğinin değiştiği kısım, yani azot monoksit bileşiğindeki kısımdır. Diğer elementlerin değerliklerini burada hesaplamadım. Çünkü hesaplandığında görülecektir ki o elementlerin, yani hidrojenin ve oksijenin değerliklerinde herhangi bir değişiklik yoktur. Bir indirgenme, yükseltgenme söz konusu değildir. Buna göre indirgenen ve yükseltgenen atomları belirleyecek olursak gümüşüm sıfırdan artı bire bir elektron vermiş, Yükseltgenmiş. Azotum artı beşten artı ikiye üç elektron almış, indirgenmiş şeklinde ifade edeceğiz. Alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için gümüşümün önüne üç, azotlu olan grubumun önünde ise azot girenler tarafında tek bir yerde, ürünlerde ise iki farklı yerde olduğundan ancak bir tarafta herhangi bir değerlik değişimi olmayıp sadece azot monoksitte değerlik değişimi olduğundan alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için bu grubun önüne de bir yazıyorum. Şimdi indirgenen ve yükseltgenen atomların sayısal eşitliği açısından gümüşlü grubumun önüne üç, böylece gümüşlerin sayısal eşitliğini sağlamış oldum. Azotumu saydığımda üç azot burada, bir azot da burada olduğu için toplam dört azota ihtiyacım var. H N O üçümün önüne dört yazdığımda azotları da eşitlemiş oluyorum. Diğer atomların sayısal eşitliği dediğimizde hidrojenin burada dört tane. Dolayısıyla bu grubun önüne de iki yazdığımızda hidrojenin sayısal eşitliğini de sağlamış oluyoruz. Sağlaması oksijenlerle gerçekleştiriliyordu. iki oksijen burada var. Bir de burada var. üç. dokuz tane de burada var. Toplam on iki tane oksijen ürünlerde. dört kere üç, on iki tane oksijen de girenlerde olduğundan tepkimemiz denkleşmiş olmaktadır. Diğer bir örneğimiz asidik ortam denkleştirmesi şeklinde karşımıza çıkmakta. Asidik ortam, bazik ortam denkleştirmelerinde birinci madde gereği tepkimede verilen değerlikler karantina altına alınır demiştik. Buna göre şu değerlikleri en sonda yük denkliğini sağlarken kullanacağımız için karantina altına alıyoruz. Şimdi yine her bir elementimin değerliğini bulmam gerekiyor. Manganım manganat kökünde artı altı değerlikli, permanganatta artı yedi değerlikli, mangan dört oksit bileşiğinde ise artı dört değerli kalmaktadır. Bu örnekte şunu görmekteyiz. Aynı mangan elementi hem indirgenmekte hem de yükseltgenmektedir. Manganım artı altıdan artı yediye bir elektron verir. Yükseltgenirken Diğer taraftan manganım artı altıdan artı dörde iki elektron alarak indirgenmektedir. Alınan verilen atomların, alınan verilen elektronların eşitliğini sağlayabilmek için uygun katsayıları yazdığımızda bu grubun önüne iki, böylece iki kere bir iki elektron verilir. Diğer grubun önüne bir yazdığımızda iki elektron alınmış olur. Manganların sayısal eşitliğini sağlamak için iki mangan burada, bir mangan burada, toplam üç mangan. O halde buraya da üç yazdığımızda manganlarımızın da sayısal eşitliğini sağlamış oluruz. Şimdi yapmamız gereken yük denkliğini sağlamak. Eğer demiştik ortam asidik ise yük denkliğini sağlamak için uygun tarafa H artı yazmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Girenlerde üç kere eksi iki eksi altı yüküm, ürünlerde iki kere eksi bir eksi iki şeklinde karşımıza çıkmaktadır. İki tarafın yük denkliğini eşitleyebilmek için H artı ekleyeceğime göre hangi tarafa kaç tane H artı eklediğimde yükler eşit olur sorusunun cevabı girenler tarafına artı dört eklediğimde her iki tarafta eksi ikiye eksi iki şeklinde eşitlenecek. Yani girenler tarafına dört H artı yazmam gerekecektir. Ve H iki O ile hidrojenin sayısal eşitliği sağlanır demiştik. Buna göre burada dört hidrojen olduğundan buraya iki H iki O dediğimizde her iki taraftaki hidrojenler de eşitlenmiş olur. Oksijen bizim işlemimizin sağlamasıydı. iki oksijenin burada var. iki burada dört. sekiz de burada var. on iki. üç kere dört on iki oksijen de girenlerde olduğu için tepkimem denkleşmiş olur. Bir başka asidik ortam denkleştirme sorusuna baktığımızda burada yine elementlerimizin değerliğini hesaplayacak olursak demirim artı iki, kükürdüm eksi iki değerliğini alacaktır. Metale karşı kükürdün alabildiği en kararlı değerlik. Azotum artı beş, diğer tarafta demirim artı üç, kükürdüm artı altı değerliğini almaktadır. Azot artı iki değerli kalır. Yalnız burada hemen unutmadan yapmamız gereken bir işlem vardı. Tepkimede verilen değerlikler karantina altına alınır demiştik. Çünkü yük denkliğinde o değerlikleri kullanacağız.
Şimdi indirgenen, yükseltgenen atomları belirleyecek olursak, demirim artı ikiden artı üçe bir elektron vermiş, yükseltgenmiş. Kükürdüm eksi ikiden artı altıya sekiz elektron vermiş, yükseltgenmiştir. Buna karşın azotum artı beşten artı ikiye üç elektron almış, indirgenmiş şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Görüldüğü gibi burada birden fazla yükseltgenen atom yer almaktadır. Ve toplamda verilen elektron sayısı dokuz elektron, alınan ise üç elektron şeklinde karşımıza çıktığından yine alınan verilen elektron sayısını eşitleyebilmek için burayı üç ile burayı bir ile çarptığımızda alınan verilen elektron sayısını eşitlemiş oluyoruz. Şimdi atomların sayısal eşitliği açısından azotun önüne üç, demirin önüne bir, kükürdün önüne bir yazdığımızda böylece alınan verilen elektronlar ve atomlar eşitlenmiş olur. Şimdi sıra geldi yük denkliğini sağlamaya. Ortam asidik olduğundan H artı iyonu ile yük denkliğini sağlayacağız. Toplam yükleri şöyle bir hesaplayacak olursak üç kere eksi bir, eksi üç, bir kere artı üç, artı üç, bir kere eksi iki, eksi iki. Yani girenlerin toplam yükü eksi üç, ürünlerin toplam yükü ise artı bir şeklinde karşımıza çıkmaktadır. İki tarafın yük denkliğini sağlayabilmek için buraya artı dörtlük bir yüke ihtiyacımız olduğundan girenler tarafına dört H artı eklememiz gerekiyor. Bu durumda hidrojenin sayısal eşitliği için ürünlere iki mol H iki O ekleyeceğiz. Oksijen bizim sağlamamızdı. Buna baktığımızda ürünler tarafında iki oksijenin burada, üç de burada, beş, dört de burada, dokuz. Girenlerde ise üç kere üç, dokuz oksijen yer almakta. Yani tepkimemiz denkleşmiş olmaktadır. Sıradaki örneğimiz bir bazik ortam denkleştirmesi şeklinde karşımıza çıkıyor. Yine hemen unutmadan birinci basamak, soruda verilen değerlikler karantina altına alınır demiştik. Hemen onları belirleyelim. Çünkü tekrar hatırlatıyorum, yük denkliği sağlanırken bu değerlikleri kullanacağız.
Şimdi tepkimedeki indirgenen ve yükseltgenen atomların değerliklerini hesaplayacak olursak manganım artı yedi, diğer tarafta manganım artı dört, karbonum girenler tarafında artı üç, ürünler tarafındaki karbonum ise artı dört şeklinde değerliklerini hesaplayacağız. Buna göre manganım artı yediden artı dörde üç elektron almış, indirgenmiş. Karbonum artı üçten artı dörde bir elektron vermiş, yükseltgenmiş olarak görülmektedir. Burada dikkatimizi çeken nokta şudur. Eğer karbonum artı üçten artı dörde tek karbon şeklinde yükseltgenseydi, evet verilen elektron bir olurdu. Ancak burada karbonun altında iki yazdığı için, yani iki mol karbon artı üçten artı dörde gittiği için verilen elektron sayısını iki çarpı bir şeklinde ifade etmemiz gerekecektir. Yani alınan elektron üç, verilen elektron ise iki şeklinde karşımıza çıkmakta. Bu durumda alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için manganlı olan grubun önüne iki, oksalat grubunun önüne ise üç yazıyoruz. Atomların sayısal eşitliği için ürünler tarafındaki mangan dört oksitimin önüne iki, karbonat kökünün önüne ise karbonun burada altı tane olduğu için altı yazmamız gerekecektir. Yük denkliğine geldiğimizde buranın girenlerin toplam yükü iki kere eksi bir, eksi iki, üç kere eksi iki, eksi altı, ürünlerde ise altı çarpı eksi ikiden eksi on iki gibi bir yük karşımıza çıkmaktadır. Ortam bazik olduğundan yük denkliği O H eksi ile sağlanacaktı. Buna göre buranın toplam yükü eksi sekiz, burası eksi on iki, eşitlemek için girenler tarafına eksi dörtlük O H'e ihtiyacım olduğundan girenlerde dört O H eksi şeklinde ifade ediyorum. Hidrojenin sayısal eşitliği açısından dört hidrojenin burada var. Hidrojeni eşitleyebilmek için buraya iki mol H iki O eklememiz gerekmektedir. Buradan yine oksijenle sağlamamızı yapacak olursak iki oksijenin burada, on sekiz burada, yirmi, iki kere iki dört de burada, yirmi dört tane oksijen yer almakta. Girenler tarafında ise on iki burada, sekiz burada, yirmi, dört de burada, yirmi dört tane oksijenle tepkimemiz denkleşmiş olmaktadır.
Son örneğimiz iki bin on beş yılı L Y S sınavında çıkmış bir sorumuz. Bazik ortamda gerçekleşen tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hemen işlem basamaklarımıza geçiyorum. Önce soruda verilen değerlikler karantina altına alınıyor idi. Sonra diğer elementlerin değerliklerini bulmamız gerekiyor. Manganım burada artı yedi. Kükürdüm burada artı dört. Manganım burada artı dört. Kükürdüm de artı altı değerliğini almaktadır. Buna göre mangan artı yediden artı dörde üç elektron almış, indirgenmiş. Kükürdüm ise artı dörtten artı altıya iki elektron vermiş, yükseltgenmiş şeklinde ifade edeceğiz. Alınan verilen elektron sayısını eşitleyebilmek için permanganatın önüne iki, sülfit kökünün önüne ise üç yazarak elektronlar eşitledikten sonra indirgenen yükseltgenen atomların sayısal eşitliği açısından buraya iki, kükürdün önüne ise üç yazmamız gerekmektedir. Şimdi sıra geldi yük denkliğini sağlamaya. Ortam bazik olduğu için yük denkliğini O H eksi ile sağlayacaktık. Girenler kısmındaki toplam yüküm iki kere eksi bir, eksi iki, üç kere eksi iki, eksi altı eşittir dedik. Diğer tarafta üç kere eksi iki, eksi altı şeklinde karşımıza çıkmakta. Nereye kaç tane O H eklemeliyim ki iki tarafın yükü eşit olsun dediğimde ürünler tarafına eksi ikilik yük, yani dolayısıyla iki O H eksi eklemem gerekmektedir. Buradan hidrojenim iki tane geldi. Girenlerde hidrojen eşleyebilmem için bir mol H iki O ekliyorum ve son safa oksijenlerin sayısal eşitliği. bir burada var, sekiz burada var, dokuz, dokuz da burada var, on sekiz. Ürünlerdeki oksijenimi saydığımda dört, on iki de burada, on altı, iki de burada, yine on sekiz tane oksijenimiz yer almaktadır. Şimdi öncüllerimize baktığımızda Tepkimede alınan verilen elektron sayısı altıdır demiş. Alınan verilen derken şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Alınan ve verilenin toplamı değil. Ya sadece alınan ya da sadece verilen kastedilmektedir. Çünkü alınan da verilen de sonuç olarak birbirine eşittir. iki kere üç altı elektron alınmış veya üç kere iki altı elektron verilmiştir. Yani birinci öncülüm doğrudur. Tepkime en küçük katsayılarla denkleştirildiğinde H iki O'nun katsayısı birdir demiş. Baktığımız zaman doğrudur diyoruz. Permanganattaki mangan indirgenmiştir diyor. Yine baktığımızda manganım artı yediden artı dörde indirgenmiştir. Doğrudur dedik. Tepkimede O H eksi tepkimeye girenler tarafında yer alır diyor. Oysa ki O H'ım ürünlerde yer aldığından yanlıştır. Sorunun doğru cevabı Ceyhan şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.